Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kendi yaptığım okul eşyalarını göstereceğim. Hepsi şu kenarda. Ama da daha fazla yapmıştım da kaybolmuş sanırım. Yani onları da eskiden yapmıştım. Küçükten de böyle şeyleri meraklıydım. Hep YouTube'da görüp yapıyordum. Çoğu galiba kaybolmuş. Neyse. Başlıyorum. Hemen en sevdiğimden başlıyorum. Arkadaşlar bu bir planlayıcı pano. Bu şekilde. Ama bir saniye dolmuyor. Ha. Bu tarafından göstermeye başlıyorum. Burada büyük bir notlar şeyi var. Bir sürü kağıt var, gözükmüyor. Kağıt parçası var. Burada da şöyle kitap ayrıcı gibi şeyler var. Burada da böyle değişik postitlerim var. Burada Ayşegül yazıyor sanırım, göremiyorum. Evet. Sonra şu mavi küçük bir kalp ve sarı bir kalp. Burada da büyük bir kalp. Sonra burada küçük koyu mavi bir kalp ve sticker'ım var yıldız şeklinde. Burada sonra iki tane çiçeğimiz var. Biri mavi, biri mor. Burada Ayşegül Fatma Urhan yazıyor. Tersinden okunuyor şu an size göre sanırım. Burada gül var. Burada da ne renk? Lilamsı morumsu bir çiçek var. Burada mavi bir kalp var. Burada I love you yazıyor. Burada da böyle postitlerim var. Sonra burada bir mavi kalp var. Koyu mavi kalp var. Sonra mor, mor bir çiçek var. Burada bir tahta bölümü var arkadaşlar. Burada da kalemlik. Şimdi hemen göstereceğim size tahtaya. Bir şey çizeceğim çizebilirsem. Size göre yazıyorum. Heh. Gözükmüyor tam, göstereceğim şimdi. Bakın. Like at yaptım ve like işareti yaptım. Güneş burada için tam gözükmüyordu. Heh. Size göre yazdım bunu. Koyuyorum. Aa, burada bir tane sticker varmış, düşmüş. Heh, buradaydı, şöyle yapıştırayım. Ya yapışsana.
Bu şekilde love yazıyor bu sticker'da da. Hemen diğerine geçelim. Bu arada bunu silebilirsiniz. Ama şu an silemiyorum tam. Ha, siliyorum. Bir saniye hepsini sileyim de. Şu an yanımda peçete yok. O yüzden tam düzgün silemiyorum. Hı. Sildim hepsini. Sadece pembe küçük noktalar var. Parmağıma bakın. Neyse hemen diğer ürünümüze geçeceğim. Bu şekilde bir planlayayım. Bir pano bu. Bir de burada iki tane keçeli kalem var. Bir de bir tane tükenmez kalem vardı. Onu almışım şu kağıttan not almak için de o da. Hemen bunu kenara alıyorum. Aldım kenara. Diğer eşyamıza geçiyorum. Hemen göstereyim. Bu bir ananas şeklinde kawaii notluk. Bunu hemen şu taraftan açacağım. Bu şekilde. Böyle. Hemen. Burada bir defter var. Not defteri var. <laughs> Kendim yaptım bunu. Şu bantı şöyle açıyorsunuz ve buradan sayfalar var. Bunu kendim yaptım. Ben gözükmüyor. Bant yapıştı ya. Neyse. Böyle bir notlarımı yazmak için bir not defteri gibi bir yer var. Diğer tarafına bakalım. Burada bir tahta var. Şeffaf. Şeydekinin aynısını yaptım ama altında kağıt yok. Farklı renkli. Göstereyim hatta. Şu keçeli kalemi alalım. Bir şeyler çiziyorum. Aa, çizmiyor galiba. Ha, çiziyor. Karaladım direkt. Bakın. Siliniyor. Şu an silemiyorum. Peçete olmadığı için peçeteyle daha rahat siliniyor. Bu şekilde kapatıyorum. Ve şu banttan yaptığım kapak şeyini yapıştırıyorum. Evet, elimde şu an cırt cırt olmadığı için bunu bantla yaptım. Cırt cırt olsaydı tabii ki cırt cırtla yapacaktım. Ama elimde cırt cırt kalmadı. Ve çok şeker ananas. İki tarafında da şöyle sap var bakın. Kartonla yaptım bakın. Bu şekilde bir kawaii notluk bu da. Hemen diğer eşyamıza geçiyorum.
Bir tane not defteri. Şu şekilde süt, milk yazıyor burada da size ters okunuyor. Nasıl gösterebilirim? Gösteremem o düz bir şekilde yazı iste. Burada milk diyor. <laughs> Şöyle okumanız gerekiyor. Çünkü şu an kamerada ters gözüküyor ama düz yazıyor. Böyle bir yüz ifadesi var. Yüz var. Dil uzatmış bir yüz. Burada da böyle başka bir alan var. İçindeki sayfaları göstereyim. Sınav tarihlerini falan yazmışım değil mi? Sınav tarihleri değil de sınav varmış, onu not almışım. Sonra işlenmiş şartlar martlarını bir şeyler ezberleyecekmişim. Onları not almışım. Bakın. Ha, o zamanlar kötü yazıyordum. Şu yazıya bak. Ah! Sadece burada daha 2 sayfa. Bunun arkasını kullanmamışım. Bakar mısınız? 2 sayfa falan. Bir yaprak bir sayfa. Şöyle ama göstereceğim sayfalarını. Bu şekilde arkası da böyle. Burada milk yazmıyor. Yazmamıştım. <laughs> Böyle. Arkasıyla aynı, tek farkı bir tarafında milk yazmıyor. Böyle bir not defteri yapmıştım. Onu direkt ben kendim yaptım. İçini falan da. Bir tane de not defteri var yine. Bunu da sadece dış kaplamasını yaptım. Bu şekilde bunu ters yapmışım. Bu ısırı şöyle yukarıda olması gerekiyor. Size göre düz açılıyor ama bana göre şöyle sağ taraftan birleşmiş. Yani ters açılıyor. O zaman bunu şöyle aşağı getirdiğim zaman düz oluyor bana şu ısırığı. Niye bir insan böyle ısırır çikolatayı? Neyse. Belki böyle de kullanılır. Normalde böyle. Ama aşağıdan kesmişim. Bakın böyle. Normalde bu şekildeydi. Kaktüsler var. Zaten bu şekilde böyle düz olduğunu anlıyoruz ama bunun ısırığını yanlışlıkla aşağı yapmışım. Böyle çikolata. Evalardan yapmıştım bunu. <clears throat> Burada ne yazmışım? Ödev. İşte çarpma işlemleri falan bir şeyler yapmışım. Bir tane daha ödev not almışım. Türkçe 109. Sayfa 109.
Bunu kullandığım sayfalarını bazılarını da atmışım yırtıp. Neymiş? I love you Brawl Stars. I love you Brawl Stars. Yani Brawl Stars'ın kanalına Brawl Stars'ı <laughs> seviyorum yazacaktım. Ondan çeviri yazmışım. I love. Bu ne? Neymiş? 1625 99.988 mi 98 mi öyle bir şey. 5217 683 bir şey bir şey bir şey bir şey böyle bir şeyler yazmışım. Herhalde işlem yapıyordum. Neyse. Bu şekilde. Diğer eşyamıza geçelim. Vallahi uykum geldi. Şu kalemleri bir çıkarayım içinden. Çünkü sadece kalemliği göstereceğim. Şöyle bir kalemlik yaptım arkadaşlar. Mini mouse'lu şu şekilde. Bunu neyden yaptım derseniz? <laughs> Pringles. Pringles kutusundan yaptım arkadaşlar. Yarısı. Diğer yer, ah, <laughs> dilimi ısırdım. Videoda dilini ısıran biri gördünüz mü hiç? İşte benim eşim yok. <laughs> Benim ailemi bulamazsınız. <laughs> Dilimi ısırdım. Neyse. Bu şekilde bunu Pringles kutusuna yaptım. Diğer yarısı odamda. Onu ne yapacağımı bulamadım da. Tarih kaçmış. Bunu yemiştik çoktan. Evde duruyordu. 2022. Geçmemiş tarih. Yani biz bunu 2021'de de yemiş olabiliriz. Neyse. Hemen buna uygun bir kalem getiriyorum. Kalem süslemiştim. Bu. Bu da Minnie Mouse. Ama bunu tek kulağı kopmuş arkadaşlar. Kalemliğime koymuştum bunu bir ara. Tek kulak kopmuş bunu. Tek kulağını yaparım belki yine şimdi ev alırsak. Bu şekilde etrafında sarmıştım pembe şeyle. Şurası da leke olmuş. Ama çok güzel sarmışım. Çok güzel gözüküyor. Harbi bunlar yukarı çıkıyormuş gibi gözüküyor. Bakar mısınız? Sanki biraz yukarı çıkıyormuş gibi gözüküyor. Yani gibi. Bunun içine koyuyorum. Gösterdiğim kalemleri bunun içine koyacağım. Burada bir tane kalemimiz var. Bu kurşun kalem. Bildiğin o pembe renkli kalemdi. Bunun ucuna milkshake yaptım. Bunun şurada şeylerini beyaz ojeyle boyayacağım. Milkshake. Pipeti de var. Pipete bak. Boncuktan yaptım.
Burada da silikonlar var. İçine kadar silikonla dolu. O yüzden sıkılmıyor. Yukarı doğru. Bunları beyaz ojeyle boyayacağım. Ve bu beyaz krem olacak. Bu şekilde. Yazarken böyle şekilde. Böyle kalemler seviyorum. Çok güzel sallanıyor. Bir tane daha kalem. Hayatınızda böyle kalem gördünüz mü? Bunu görmüş olabilirsiniz. Sanırım ben bunu bir yerden görüp yapmıştım. Evet. Bir kanalda görmüştüm. Hatırlamıyorum ismini. Çok izliyorum o kanalı. Ama hangi kanalları söylemiyorum. Belki hayatınızda hiç böyle bir kalem görmemişsinizdir. Ben dalla yazıyorum arkadaşlar. Bakın dal. <laughs> Tabii anlamışsınızdır. Bakın silikon gözüküyor. Bu gözükmese belki anlamazdınız. Ucunda da kalem şeyi var. Boyadım. Şimdi nasıl yaptığımı anlatacağım. Bunun üstüne silikon şey yaptım kalemin. Sonra bu silikonu kahverengiye boyadım. Sonra böyle sahte yapraklar kopardım bir tane evdeki sahte çiçeklerden. Onları bu şekilde kalemin vücuduna yapıştırdım. Bir de şu tepelerine yapıştırdım. Sonra tepesine bir tane çiçek yapıştırdım Eva'dan. Bu Eva'dan çiçeği ben yapmadım. Böyle bir kalem yani. Şu ucunu da kahverengiye boyadım. Ben okula bunu bir yere götürmüştüm arkadaşlarım da. Ben arkadaşlarıma şey yapıyorum, kalem yapıyorum. Sınıfta ünlü oldum arkadaşlar. Sınıfta ben sürekli kendim bir şeyler yapıyorum. Sınıfta yapmıyorum, evde yapıyorum, okula getiriyorum. Kullanırken arkadaşlarım da görüyor benden, onlara da yapmamı istiyorum. Yapıyorum. Ama bazıları istemiyorlar. Çünkü bazıları kendi yaptığım şeyleri, kalemleri şey yapmıyor. Yani de silikonum bitti. <laughs> Bu şekilde dal gibi. Bunu mesela bir arkadaşıma yapmıştım. Bir tane daha yaptım. Gıcık ses. O nereden geldi bilmiyorum. Komşulardan geldi herhalde. Bu arada arkadan gelen sesler için özür dilerim. Bu şekilde çok güzel. Bunu da kullanıyorum. Arada sırada. Eskiden kullanıyordum. Şu an bu aralar pek kullanmıyorum. Diğer kalemimize geçelim. Bunu da çok seviyorum. Maviş bir kalem. Renkleri çok uyumlu oldu. Ama şu şeyleri soyulmuş. Al bu tıkıdıkları tıkı tıkıcıya tıkı tıkılattırmak için götür. Tıkı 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 tıkıcı bu tıkı tıkıları tıkı tıkılattırmazsa bu tıkı tıkları tıkı tıkılattırmadan al da getir. Ha bu yani. Kadın böyle. Tıkı al bu tıkı tıkıları tıkı tıkıcıya tıkı tıkılattırmak için götür. Böyle çok yavaş söylüyordu ve bir kısmını söyledi. Babam dizi izliyor, oradan geliyor ses. Siz duydunuz mu bilmiyorum.
<laughs> Raru raru. Bakın. Böyle ucunda pembe bir pompiş var. Pompon. Bunu kendim yapmadım bu pomponu ama böyle pembe bir iple bağladım. Şey yaptım. İpten tüyler fışkırıyor. Şu an gözükmüyor. Böyle mavi kaleme yaptım bunu. Çok şeker. Bunu da kullanıyorum. Yazı yazarken böyle. Böyle bir şey işte. Sırada bir kalemimiz kaldı. Bu son kalemimiz, gösteriyorum. Kırmızı kaleme pembe boyayan kırmızı kaleme ananas yapmıştım. Bir de benim bir kalem tıraşım vardı. Onda bu takımdı ama kalem tıraş kayboldu. Bakın. <laughs> Bunu birinci, ikinci sınıfta mı ne yapmıştım? Birinci, ikinci, üçüncü sınıfta mı ne yapmıştım? Çok şeker. Dedim ben size, küçüklüğümden beri yapıyorum bunları. Çocuk olmuş. Neyse, ananas olduğu belli en azından. Tipine bak. Tipine bak şunu, tipe bak. Böyle bir kırmızı kalem. Eski açacağım, o dediğim açacak kaybolmuş. Bununla takımda aynısıydı. Şimdi başka bir kalem daha vardı. O bir defter takım gibi bir şey. Size bir kalem göstereceğim. Bu aslında bir lamba olarak yaptım ben bunu. Lamba şeyi. İçine bunun benim bir tane lambam var. Açamadım lan, kapağı takıldı. Ha. Onu koyuyorum. Sonra açıyorum geceleri. Ve şu deliklerden çok güzel ışıklar çıkıyor. Bunu da kapatıyorum. Bunu kalemlik olarak da kullanırım diye getirdim. Birazcık büyük ama kalemlerin çoğu içine tam giriyor ama bu birazcık fışkırıyor. Şöyle tam değiyor kenarları. Bakın bu kadarcık fışkırıyor yani. Bu kadar fışkırıyor. Bu buradan. Bu. Bu da birazcık fışkırıyor. Bu olmaz. Şu olur. Bakın gözükmüyor bile kalem. Neyse. Bu bir gece lambası aslında ama bunu kalemlik olarak da kullanırım. Amacımız burada okul eşyalarını göstermek. O yüzden bunu kalemlik olarak tanıtıyorum size şu an. Hem kalemlik hem gece lambası dışı şeyi işte. Neyse. Bunu kenara alalım. Bunları da aşağı alalım. Ona elim. <laughs> Sıradaki şeyimiz bu. Bir defter kapağını süsledim. Böyle tüylerle. İpten kendim yaptım. Daha fazla tüy yapıştıracağım buna. Silikon aldığımız zaman silikon bitti. Bunu yaparken bitmedi tabii. Bunu bu kadar yapmıştım. Sonra devam edelim diye şey yaptım. Buna renkli su sıktım da boyası şey olmadı ki ya. Ama boyası birazcık geçmiş gözükmüyor.
Çok güzel tüylü bir defter. Bu ne defteri göstereyim size. Bunu eskiden başka bir kaplama yapmıştım. Bunu çıkardım. Ev falan yapmıştım onda. Açıyorum. Kapağında bunu eskiden çizmiştim. Bunu ne defter olarak kullanıyordum? Boştu bu. Şimdi kullanmaya başladım bunu buralar. Bir tane noodle gözükmüyor. Çubuklar da var. Çubukla yiyorlar. Noodle gözükmüyor. Sarı noodle'lar var. Birazcık gözüküyor gibi. Heh. Bu şekilde noodle kasesi. Brokoli. Birazcık ıslanmış defter. Bir tavuk. <laughs> Bu aslında bir sticker defteri. Sticker defteri falan. Buna şarkılar yazıyorum. Bildiğim şarkıları. Bu şekilde burada LOL stickerlarım var. Ama şimdi bir tane karakterin ismi nasıl bir isimse okuyamıyorum. Bazılarının neymiş? Heartbreaker. Who Queen Bee. Queen Bee. Öyle mi okunuyordu? Bunu biliyordum mesela. Q K Queen Bee. Queen Bee. Sonra okuyamadım. Sonra Frankie Cute bir şey. Sonra az önce okuyamadığım Curious Cute öyle bir şey işte. Sonra Bonbon Past. Şu sayfa boş. Burada stickerlar var iki tane. The Queen. Sonra bunlar bir tane daha çıkmıştı. Bunu az önce okudum ya. Crows Cute. Şunu da kendim yaptım. Böyle altlarda renkli şeyler var. Bakar mısınız? Karalamışım. Bildiğim karalamamışım da. Sonra burada bir tane Pembe Mezarlık şarkısının bildiğim kısmını yazmışım. Affet bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezarlık olmak istedim. Karanlığı ellerimle bölmek istedim. Seni çok özledim. Affet. Ay sonra çok istedim bu gece kendimi asmak. O kısmını yazmamışım. Sadece seni çok özledim kısmına kadar yazmışım. Sonra işte o şarkı burada. Ve altında renkli bir şeyler. Renkli kalpler. Sonra bir tane şarkı. Sonra yine Pembe Mezarlık şarkısının devamı. Dur, şuradaki şarkı okuyorum.
Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkese sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda. Sana sarhoşum yollarda. Kaybolmuş bir gençliğim var da. Alacaklıyım yollarda. Bir başına koyup gitme yar. Önümüzde baharlar var. Aldanma geçer ayazlar. Bu kadar biliyorum. Sonra bir şey bir şey bir şey bir şey bir şey bir şey. Bu kadar. Tekrar başlattım. Şimdi bir tane daha defterimiz var. Bu son ürünümüz. Bu şekilde bir, bu benim özet defterim. Bir saniye, düzgün şey yapamamışım. Bu şekilde bir kedi. Kedi kulakları var. Şunlar burada patisi. Patiyle alakası yok şu an. Böyle bir çok şeker bir yüzü var. Bu şekilde. Bu sosis bu arada. Ne olduğunu anlamadıysanız bu da bir kalem bu arada. İçinde kalem var. Şunu görüyor musunuz kalem? İşte kırmızı kalem bu. Göstereyim. Ne renk olduğunu göstereyim. Ama ne renk dediğim nasıl bir renk oldu? Kırmızı olduğunu biliyorsunuz da. I saw it, I got it. Bakın şurada bir şeyler yazmıştım. Sınav tarihleri. Bozuk yazmıştım. Sonra tekrar düzelttim. Bu şekilde bir rengi var. Böyle. Sosisini patatesinde tutuyorum bir arkadaşımız. Buradan kalemim hazırda bekliyor burada. <laughs> Buna sadece başlık yazabilirim bence. Ya da metin de yazabilirim. Metin diyorum ya. Özet. Okuduğum kitapların özetini. Artık özet yazmıyoruz. Orada kendisi de mor görmüşsünüz ilk başta. Bu mavi gibi gözüküyor ama mor. Tam bir mor. Tam bir mor. Tam mor yani ama siz farklı görüyorsunuz ya. Mavimsi değişik bir renk gözüküyor kamerada. <laughs> Bakın ya. Mavi gözüküyor. Sinir oldum. Neyse. Tam olarak bir mor. Haberiniz olsun. Bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bir de sağlıklı ve mutlu kalın. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atın. Yorum yazın, bildirimleri açın, zil butonuna tıklayın. Zil butonuna tıklarsanız benim attığım videoların size bildirimi gelir. Yani şu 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 videoya attı diye. Neyse, görüşmek üzere.